Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün farklı bir içerik olacak. Şu anda kendi bahçemizden, kendi evimizden merhaba dedim sizlere. Şimdi e, yağmur olduğu için, bölgemizde bayramda yağmur yağdığı için iki üç gün daha tarlalar sulanmayacak. O yüzden ben de dedim ki Hamitli'ye gideyim. Kuzenlerim de oradalarmış. Ee, yani Özge falan, Özge'yi biliyorsunuz zaten videolarımdan. Şimdi önce Gerenli'ye gideceğiz. Gerenli'den Gökhan'ı alacağız. Yani dayımın oğlunu. Gerenli bize sekiz kilometrelik bir köy. Oraya gideceğiz. Oradan Gökhan'ı alacağız. Daha sonrasında da Hamitli'ye gideceğiz. Ee, nasıl bir vlog olur, neler yaparız hiçbir fikrim yok. Şimdi yola çıkıyoruz Gerenli'ye gitmek için. Feyza ve Melda da benimle geliyor. Gerenli'ye geldik. Ee, şimdi Gökhan'ın anneannesine gidiyoruz. Şöyle biraz da Gerenli'yi çekeyim. Gökhan'ı aldık. Şimdi Hamitli'ye doğru gidiyoruz. Bakalım anneannemin de haberi yok bizim geleceğimizden, ne tepki verecek. Sürpriz yapacağız ona.
Amare diyecek.
<laughs> Hamitli'ye geldik. Köye giriş yapıyoruz şimdi. Anneannemlere geldik. Hemen üstümü değiştirdim. İşte yemek yedik. Anneannemin bahçesi böyle ağaçlık, çok güzel gölge şeklinde. Ee, şimdi bir vişneleri var. Göstereyim vişnelerini. Anneannemle birlikte vişnelerini toplayacağız. Şunlara bakın. Bayağı bir olmuş. O topluyormuş biz gelmeden. Biz gelince bıraktı. Şimdi tekrar bunları toplayacağız. Bir daha böyle çürüyorlar. Bakın çürümeye başlamışlar. Biz de değerlendirelim diye hemen toplayacağız bunları. Ne hissettin bizi görünce anneanne?
Mutlu oldum.
<laughs>
Kızlarımı görünce mutlu oldum.
Şimdi toplayacağız bunları. Bayağı vişne yapmış bu sene anneanne bu ya valla.
Aha, pişneler de çok da toplayamadık.
Biz gelesiye kadar anneannem bu kadar toplamış. Şimdi bunun üstünü tamamlayacağız. Şunlara bakın. Tadı da o kadar güzel ki. Birkaç gün önce bayramda ben toplayıp yemiştim. Çok güzel yani. Bakın. Ne yapacağım bunları anneanne sen?
Topla sen de. Ben kışlık poşetleyip dolaba koyacağım, buzluk.
Ha. Kışında hoşaf olarak mı yoksa?
Aha. Hoşaf olarak yapıyorum. Kompost yapıyoruz.
Anneannemin bahçesinde bir sürü meyve var. Ceviz var, erik var, kayısı var. Ee, erikler mor erik ama böyle büyük büyük. Küçükler küçük de var yani, yeşil sarı erik de var. Bizim bahçemizde olmuyor ama anneannemin bahçesinde bayağı her şey oluyor. Dut da mı var?
Hı hı.
Beyaz dut mu? Kara dut.
Beyaz.
Kayısılar var.
Hadi tak kulaklarına.
Heh, tak ona da. <laughs>
Takamadım.
Takamadın mı?
Ha, bunu da yiyir keçi.
Dur.
Kiraz vişne güzeli.
<laughs> Pozlar alıyor ya böyle. Ekşi.
Baksana şunlara ya, nasıl nasıl ya.
Ekşi mi?
Tamam, yeter.
Bu ne be?
Ekşi mi geldi?
Çok ekşi.
Böyle yiyeceğim bunları.
Gelin bakalım şeyleri de.
Bir leğeni tamamladık. Ee, şimdi erikler varmış. Eriklere bakacağız bakalım. Her sene anneannem yine çok eriği oluyor. Şunu alayım. Bunu anneannem buzluğuna atacak. Kışın için kompostu deriz biz. Kompostu yapacak. Anneannemin erik ağacına bakın. Bu bir tanesi. Bir tane daha var. Eriklere bakın. Hele şu dal şuradaki. Maşallah ne güzel yapmış. Baya baya fazla. Resmen dalları taşımayacak artık erikleri. Şunlara bakın.
Aa.
Baksana. Feyza şuraya bak şuraya. Şu tepeye bak.
Gizli bölgesi.
Oo. Çok güzel ya. Bana beni
Evet
Gizli bölge.
buraya bağlayın.
baksana.
Ben burada yaşarım.
Ben burada yaşarım.
Ama ben sarınca sevmiyorum ya.
Al yeşil.
Tek yeşil seviyorum. Bir de tuzlayacağım.
Baksana şuna, kocaman kocaman.
Beş renk olsa beş renginde severim.
Bu arada tuz, bir de tuzlayacağım bunları.
Kocaman kocaman baksana.
Oh.
Eğer siz de koparsanız da canım, ben koparıyorum siz yiyorsunuz. <laughs> Allah Allah. Üzümler de bayağı olmaya başlamış. Burası bizim köye göre bize daha soğuk geliyor. Annem babama göre. Anneannemlere göre de bizim köy daha soğuk geliyor. Bizde böyle meyve çok fazla yetişmiyor. Topladığımız vişneleri yıkayıp sonrasında da buzdolabı poşetlerine koyacağız. Burada suyu süzülsün diye anneanne oraya koyuyoruz.
Hı hı.
Biz e, yaralıda bunları şekere bastırıp yapıyoruz. Ama anneannem bu şekilde koyuyor. Kışın direkt buzdolabından çıkarıp kaynatıp kompostu hoşaf yapıyor. Anneannem ölçüsüyle birlikte koyuyor bunları da pakete. Kışın çıkardığında hemen bir ölçülük yapıyor. Tamam. Şekerle açamadım anneanne. <laughs> Poşeti. Tamam. Şunu açtım dur.
Bunları hemen bu şekilde hiçbir şey katmadan içine ağızlarını bağlayıp buzdolabına koyup sonra kışında çıkarıp kaynatıp hemen
Şöyle.
buzdolabına yerleşecek şekilde ayarlayıp böyle. Komposto oluyor kışında, hoşaf oluyor. Hamurun yanına olur, pilavın yanına, her şeyin yanına doğal dalından mis gibi hoşaf. Şimdi göbete yapıyoruz. Ee, anneannem açmaya başladı. İçine kıymalı böyle bir börek. Ve Özge de geldi yanımıza. <laughs> Özge, Feyza, Melda, anneannem ve ben yapıyoruz. Bu anneannem çok güzel yapıyor bu böreği. Şimdi bize yapacak. Sana yağ değil mi anneanne?
Hı hı.
Karışık değil mi?
Sana yağ.
Ay çok güzel koktu.
Evet.
Oh, çok güzel kokmuş.
İçinde erimiş sabun gibi duruyor böyle.
İyi.
Açın da ben koyayım içine.
Şimdi nasıl oluyor?
Üç kat.
Üç tane hamuru böyle aralarını yağlayıp mı?
Hı.
Tamam.
Özge getir.
Özge de açıyor.
Aç da. Hı.
Aç bakalım.
Üç de bunları aç Özge.
Kaç kaşık döküyorsun?
Tamam. Üçüncü katını da koyduk.
Gittikçe küçülüyor.
Evet, gittikçe küçüldü.
Olsun.
Şimdi tepsiye göre bunu büyütecek anneannem. Üstüne tekrardan yağ sürüyoruz.
Ben bunu alayım, sen bir tane daha aç.
Evet. Özge diğer üstüne koyacağımızın da üç tanesini açıyor. Şimdi bu üçüncüsü.
Elime yapışacak gibi.
Hoppa.
Koy bakalım.
Katladığımız hamuru şimdi tepsiye göre anneannem açtı. Diğerini de burada Özge hazırlıyor. Biz Özge ile ayrılamıyoruz. <laughs> Her yerde.
Tamam anne.
Yağlayayım mı anneanne bunları?
Ben yağlarım.
Ama bu fırçayı da.
Ben de yapıyorum ondan. Dökse bir kaşık daha.
Bir dök şey yap bakalım da bir.
Hoppa.
Karıştır. Heh.
Dur koluna vuracağım abla.
O.
Evet işte o yüzden sen yapma diyecek.
Az yağlı ol- olursa
Tamam.
Ha, bu koluma vuruyor
çıtırdamaz.
Buna da yapalım.
ha. Aa, üst üste koyduktan sonra yapsaydık keşke.
Tamam olsun, öyle koyarız. Bir şey olmaz.
Koy bakalım şimdi tutabiliyor.
Tamam.
Aa, anneannem kırma koy.
Bir canım.
Anneannem diğerinin de üstüne kıymayı koyuyor.
Döktük. Ha, onu da dökmedik, tamam.
Dur üstüne koyalım hadi, bunu bu sefer senin dediğin gibi yapalım. Çok büyük olmuş.
Onu da
Bence diğerlerini bunun üstüne koyalım.
Evet.
<laughs>
al, bu da yağlı azıcık. Aha, o beyaz şeyi de attı.
Margarin.
Yağlı olduğu için hiç açılmıyor. Kayıyor oklava.
Az
Baksana.
Badanaş çek.
önce şey demiştin abla, hatırlıyor musun?
Bak bak bak.
Yağlı yağlı çok kolay açılır demiş.
Aynen.
Hani arabanın lastiği çamurda <laughs> zorlanır ya.
Uzanır ya. Aynen, baksana nasıl oluyor.
Banana şekilmiş gibi.
Ama bunu da böyle yapayım bari. Azıcık unlayalım mı?
Ben istemem şey anneannem.
Özge ablamla aynı şekilde açıyorsunuz bu arada.
Evet. Yan yan.
Bir düz bir sağ bir sol.
Ama çünkü baksana kalkması çok zor.
Evet.
Hah.
Hı hı.
Üstünde mi yağladım?
Üstünde yağladık. Ondan mı olmadı?
Olsun.
Ha.
İşin sırrı oradaymış.
<laughs> Aydınlanma geldi hepimize.
<laughs> Aynen. Tamam, açıldı gene de baksana.
Tutamadık.
Açık.
<laughs> Görüyor musun anne?
<laughs> Badanaş ediyor orada insan.
<laughs>
Tamam. Şimdi hiçbir şey kalmaz.
Normalde oklavamız.
Evet bak ne güzel oldu. İkinci kat için de yine aynı şeyi yapacağız. Yağla bakalım Feyzoş. Güzelce ne yağla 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 yağla. Bu katını da yağlıyoruz yine.
Gıcık gıcık.
Evet. Ama yağlı olunca daha kıtır kıtır oluyor. Çok güzel oluyor. Yiyeceğimiz şekilde dilimleyip sonrasında da fırına vereceğiz. Üstüne yine yağ döküyoruz. O içine sürdüğümüz yağdan. Daha çıtır çıtır kızarık olması için. Göbete pişerken birazcık Özge'yle <laughs> parka geldik çünkü Hamitli'de yapabileceğimiz max aktivite bu. <laughs> Gökhan da geldi tabii de.
Oturuyor.
Oturuyor yanımızda o da. Uçmamız yok mu şimdi buradan?
Ben de ağzı sallıyor. Hadi yarış.
Yaşımın yirmi olması dışında <laughs> bir sıkıntı göremiyorum. Göbeteyi fırından çıkardık. Çok güzel gözüküyor. Ee, şimdi piknik gibi olsun diye böyle ağaçların altına geldik. Yemeğimizi yedik. Ee, akşam da kızlarla buluşacağız ama buluşmadan önce biraz daha köyde dolaşalım, yürüyelim istedik. Yine üçlü takılıyoruz. Burası da <laughs> köyün Deresi. Eskiden buradan çok büyük su, çok yüksek su akıyormuş ama şu anda kurumuş bir şekilde. Hatta köprülerden bir tanesi duruyor. Meldalarla karşılaştık. Onlar da karşıda çardakta oturuyorlar. <laughs> Bu ne Melda, ne yaptın?
Bir tane Hayır, bir tane teyze e, bizi çağırdı bayram diye erik verdi.
Ağacı dalın kökünden mi kopardın? <laughs> Erik mi verdi?
Direkt alın size.
Evet, dalı vermiş baksana.
Ama ağzımız garip oldu ya. elli tane falan yedik.
Hep erik mi yiyorsunuz siz orada?
Evet. Gelin.
Allah size. <laughs> Afiyet olsun.
Az önce bir kaldırdım, bir sallattırdım üstlerine eriği.
<laughs> Döküldü mü hepsi?
Koşa koşa gitsene bir Melda oraya doğru.
Kim o? Şuraya gidelim. Şu garipler.
Sanki savaşa gidermiş gibi sallaya sallaya gidiyor.
Oo, trafik karışmış.
Özge'nin dedesinin bisikletini aldık.
Evet.
Üç tekerlekli. Şimdi Selim bizi gezdiriyor.
Gülşen ablaya git gülmek alacağız. Bas bas baba bas bas.
Bak sola bak.
Hadi baba sen
<laughs> Düşecek gibi.
Ya.
Çok korkuyorum şu an.
Niye korkuyorsun?
Sen ne?
Benden niye korkuyorsun oğlum?
Şarjı yüzde yüz oldu.
Hayır, hayır. Bence o değişiklik gösteriyor. Garip bir şey var ya.
Ama şu tırmığı da biz yaptık. O tırmığı da biz yaptık.
Gülpres.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gül Nerede abi Gül Pres.
<laughs> Reklam arası.
Bir portala bir tekerleği de denk getirdi ya.
<laughs> Bu bu düldülerin şeyi yok mu acaba ya, freni falan?
Var.
Var. Ayak freni var.
Selin Selin bilmiyor galiba. <laughs> Fren yok.
Bizde fren yok kardeşim.
Bizde dümen yok, herkes net.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka güzel bir videoda görüşürüz.